Hadi bir yakalım şunları artık.
Hemen nasıl al?
Götür götür. Şunun yanına götürelim.
Keko buraya kuraydın ateşi.
Hop.
<laughs> Hazır şey yapıyorken. Bu ne lan?
<laughs> Ben üstüne daha fazla zırh giydim. Ne oluyor o zaman?
Şey diğerlerini çıkarıyor.
Öyle bir şey oluyor mu?
Diğerlerini çıkarıyor.
Siktir be.
Envanterine geri dönüyor ama onlar sanırım.
Yo. Envanterde yok beyler, ona göre giyin.
Ya.
Ürpertici zırh vardı mesela, gitmiş. Bu ne? Bu ne amına?
Beyler izle.
Bu şeyi kırıyorsun.
İzle.
Adam <laughs> adam sağlam duruyor, bank gitti ama.
Otursaydık usta.
<laughs>
Lan kol. <laughs> Niye aşağı attı? Buğra sen aşağı düşme.
Yok ben düşmem.
Kendi düşecek.
<laughs> Siktir yapma. Yapma, şakası olmaz.
<laughs> Geri çık. Oğlum geri çık. Lan Buğra geri gel, düşeceksin.
Ne atacağım? Heh tamam.
Tamam attı tamam.
Manyak amına koyayım.
<laughs>
Gözdağı veriyor amına koydum aşağıdakiler.
Buğra abi ne var orada?
Oğlum buraya gel. Hiçbir şey yok.
Dinamit patlatmalık bir yer var mı o çatıların orada içinde?
Hayır.
Ha. E var işte dinamit patlatmalık yer, ne demek yok.
Aa varmış.
Bir dakika patlatacağım. Uzaklaşman lazım.
Uçtu mu?
Varmayalım amına koyayım. Dibinden gitmeyelim.
Lan soldaki sal ki sağa dönelim.
Ben bakıyorum ona.
Atamıyor.
Ben zaten sağa döneceğimiz zaman ara veririm şimdi.
Lan
<laughs> Lan ne ateş ediyorsun? Ney?
Çalış. Utku çalış.
<laughs>
Sikeceğim belasını.
Utku bak sen zencisin. Güzel çekersin. Atın ya Furkan'ı atın. Atın gemiden.
<laughs>
Komutanım bunu aşağı atalım bence.
Olur. Lan düşüyorum amına koyayım. Atalım kardeşim.
Sağ yapmayın da. Lan.
Beyler bir şurada durup soldaki kayaya bakalım mı yoksa?
Kırbaç kardeşim. Soldaki kaya mı?
Arkamı dönüyor.
Bence bir şey yoktu da dur bir bakalım.
Tamam.
Furkan bas bas, Furkan bas.
<laughs> Oo, hurra!
Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Bas oğlum bas oğlum.
Var mıymış bir şey?
Boşver kalsın bunlar.
Bayağı dolu.
<laughs> Bakın bakın.
<laughs>
Yok beyler boş.
Aa öyle miymiş ya?
Aynen gelin lan. Gel beni unuttun. Beni unuttun.
Tamam Utku dur lan.
Bas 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 bas. Bas bas bas.
O hızlı gidiyor bu. Dur. <laughs> Lan dur.
Lan dur.
Aa acıdı lan. <laughs> Zırhım gidiyor. Piç zırhım gidiyor.
Lan dur.
Oğlum ben sıkmıyorum ki bir şey.
Oğlum bu taş ne?
Taş değil.
Ananın am...
Ah!
Ne oldu lan?
Aa Allah'ım şaştı.
Efe sıktı amına koyayım. Gözümün önünde sıktı ya. Piç.
Efe'yi gemiden atıyor muyuz?
Ben video yükledim lan. Video yükledim ben. Video yükledim. Atamıyor, yalan söylüyor.
Lan kim vurdu lan bana?
Aa, canım gitti.
Kim vurdu lan bana?
Niye yere atıyorsun?
Ya verme şu.
Nimet amına koyayım.
Kim vurdu lan beni?
Eyvallah. Lan.
Verme o boku bana. Bak yine tepsiye koyuyor.
Kim elledi lan götümü?
Biz şey miyiz amına koyayım? Üç kişi MasterChef gibi. <laughs> Somer Şef. <laughs>
Bu ne sikimdi şimdi bana verdiğin?
Ne verdi kanka?
O ten, tencere veriyor. Neyse tam siktir et. yüz kırk üç yap. Ne, Rebreather veriyor.
Yemek ver lan.
Tamam ya aldım onu.
yüz kırk dört.
Yemek ver lan.
Baga girdim ben.
<laughs> Saçma.
Daha yüz yetmiş beş yaz bir de.
Bir saniye.
<laughs> Şuraya bak.
Bir de yüz yetmiş yedi yaz. Sana bunlar yeter.
Efe şuna bakman lazım.
yetmiş beş.
Şuna bak. <laughs> Buga girmiş.
<laughs> Allah.
Eyvallah.
Amına koyayım.
Tamam.
<laughs> Ya Burak.
Dur bura vurayım.
Ne oldu lan?
Vurayım da kendine gel amına koyayım.
Niye buraya tırmandı bu?
Al kanka. Ya bu atamıyormuş.
Ne kanka o?
Gel bana bak.
Oğlum buraya tırmanılıyor muymuş?
Lan bana vermiyor.
Tırmanılıyor.
Ne verdin sen?
Buraya niye tırmanırız? Ya varmak istiyorum.
Tamam bastım. Oğlum önümü görmüyorum ha.
Ananı. Lan suya ben düştüm. Amına koyayım.
Atın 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 atın.
Lan beni...
<laughs> Nerede o amına koyayım?
Bomba.
Oğlum tepede ayakta duruyordum.
Oğlum ben niye düştüm lan?
Ben niye düştüm amına koyayım?
Hani patlatıyordun kardeşim.
Lan sizden mi korkacağız amına koyayım?
Buğra sen niye düşüyorsun?
Gel.
Ben envanterdeydim.
Gel amına koyayım. Al.
Önünde duruyordum lan.
Lan! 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 <laughs> Uçtum.
Ananı satayım suya düşürdü beni.
<laughs> Lan geri gitti.
Beyler.
Amına koyayım, o neydi?
Beyler en baştan doğuyoruz. Çıkın serverdan.
Hayır. Hayır çıkmayın, çıkmayın, çıkmayın.
Sikeyim sizin oynayacağınız oyunu.
Serverdan çıkmayın. Lan oğlum niye ikinci at?
Ben mi öldüm?
Aga gelin gidelim.
Çık atmayın, daha atmayın. Daha bomba atmayın. Durun. <laughs> Kareye yüzek amına.
Be- ben öldüm. Ben öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Öldün mü?
Lan
Öldün mü?
Yo.
köpek balığı yakaladı. Ananı sikim ne oluyor?
Nasıl lan?
Ne?
Burada köpek balığı var.
Bak köpek balığı sikti
Ananı.
Nerede o?
belamı.
Ananı sikeyim. Kaç.
Oha ilk defa köpek balığı öldürdü.
Kaç kaç kaç.
Ben...
Şunu yapalım.
Oh.
Oo! <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Furkan.
Ne?
Furkan.
Ne?
Sen, sen sana hediyem var.
Ne?
Sana hediyem var.
Ya siktir, yine o hayvan kafası getiriyorsun değil mi bana? Amına koyayım.
Lan.
Furkan nerede?
Allah'ını s- Devam et sen koşma.
Bulmaya çalışıyorum.
Ananı s-
Aha, oh sonunda.
Kanka işim yok.
Amına koyayım.
Furkan ah. Ah.
Ya s- sikik o kadar yolu bunun için mi geldi?
Ya.
Ananı sikim bu ne? Oh!
Beyler bende daha item yok adam akıllı ona göre. Bir şu var. Lan mermisi yok bunun.
Koru beni piç.
Amına koyayım, mermisi yokmuş.
Ah. Bana kim o ateş eden?
Oha sekti. O, o sekti.
Aa, Utku seni adam zannettim amına koyayım, pardon.
Why are we still here? Just to suffer?